Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak Samsung Galaxy S7 ve S7 Edge için yayınlanmış olan Android 7.0 Nougat güncellemesini sizler için inceliyoruz. Evet arkadaşlar, güncelleme resmi bir şekilde yayınlandı ve siz de görüyorsunuz Android 7.0 cihaz S7 Edge ve hiçbir şekilde demo değil arkadaşlar. Global anlamda yayınlanmış bir güncelleme. Dünyanın farklı noktalarında şu anda indirmeye sunuldu ama Türkiye'de henüz indirmeye sunulmadı. Ben bilgisayar yoluyla indirdim bu güncellemeyi arkadaşlar ama Türkiye'de bu güncelleme gelecek. Onu da hemen başta söyleyeyim. Yani şimdi siz hemen kontrol ettiğinizde cihazlarınızda güncelleme gelmemiş ise yakın zamanda yaklaşık bir hafta, bir buçuk hafta içerisinde Türkiye'deki cihazlara da Android 7.0 güncellemesi yayınlanacak arkadaşlar. Hemen şöyle ana sayfaya gelelim arkadaşlar isterseniz. Dediğim gibi 7.0 güncellemesi şu anda telefonda yüklü arkadaşlar ve hemen bahsetmek istediğim birkaç nokta var. O da şu: çok fazla yenilik var güncellemeyle telefona gelen. Bayağı değişiklikler var ve hepsinden detaylıca bahsedeceğim arkadaşlar bu videoda. Hemen şunu da başta söyleyeyim kısaca arkadaşlar, indirmenizi tavsiye ederim bu güncellemeyi. Muhtemelen soracaksınız indirelim mi indirmeyeyim mi? Ben indirmenizi tavsiye ederim çünkü gerçekten güzel, hoş bir arayüzle karşılaşıyoruz ve telefon daha da iyileştirilmiş vaziyete taşındı arkadaşlar. Ve hemen inceleme dilerseniz başlayalım. Öncelikle başlamak istediğim nokta arayüz arkadaşlar. Arayüz çok farklı bir değişiklik olduğunu söylemeyecek. Simgelerde birkaç değişiklik var. Mesela basılı tuttuğumuz arkadaşlar alt tarafta bir değişiklik var. Görüyorsunuz bu şekilde. Buradan işte dediğim eskisinde de vardı bu özellikler. Kaç tane simge olması istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde widgetları buradan değiştirebiliyorsunuz. Duvar kağıdı ve temaları tek bir çerçeve altında toplamışlar. Buradan temaları vesaire de değiştirmeniz mümkün. Geri gelecek olursak burada widgetlara baktığımızda widgetlarda çok az değişiklikler var. Yani genelde simgesel anlamda değişiklikler var ve azalmalar gördüm ben widgetlarda arkadaşlar. Widgetlarda bu şekilde. Bir diğer nokta hemen gelelim. Mesela bu uygulamanın üzerine basılı tuttuğumuzda uyku modunu al, kaldır, uygulama bilgisi burada karşımıza çıkıyor ve gördüğünüz gibi böyle hafiften bir hareket ediyor. Bunlar yeni gelen özellikler arkadaşlar 7.0 ile birlikte. Baktığımızda simgelerde ufak tefek değişiklikler var. Bu simgeleri Samsung Galaxy Note 7'de görmüştük. Arayüz Note 7'nin içerisinde kullanılan arayüze çok fazla benziyor ama daha da fazla özellik eklenmiş hali arkadaşlar. Hemen şöyle mesela yukarıda simgelerde yine değişiklikler söz konusu. Yazı tipinde genel anlamda bir değişiklik var arkadaşlar. Zaten farklı noktalarda da yine buna değineceğim. Uygulamalar kısmına geldiğimizde burada üstte arama butonu biraz değişmiş. Şunu söyleyeyim, her tarafta bir arama isteği uyandırıyor size. Her tarafta bir arama bölümü var arkadaşlar, bir şeyler aramak için. Mesela bildirim panelinde de aynı şekilde arama kısmı bulunuyor. Enteresan olmuş yani kullanıcı dostu bir arayüz açıkçası baktığımızda bir şey bulamadığınızda hızlı bir şekilde arayabiliyorsunuz. Buradan burayı düzenleme imkanınız var. Ve yine bize ulaşın kısmı yine her tarafta karşımıza çıkıyor.
Baktığımızda yine bu şekilde uygulamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Geçişler vesaire de fena değil. Zaten pil performansına ve telefona genel bir performans kazandırdığımı onlardan da bahsedeceğim videonun ilerleyen zamanlarında. Bir diğer nokta bildirim paneli. Bildirim panelinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapsade bir bildirim paneli var arkadaşlar. Burada benim şu anda ses kaydını bu cihazdan yapıyorum ve aşağıda mikrofon takılı arkadaşlar. Buradaki bildirimi kale almayın. Normalde bu bildirim olmuyor arkadaşlar. Bu bildirim sadece şu an ses kaydı yaptığım için ve bize herhangi bir zararı yok bu bildirimin. Bildirimler kısmını birazdan değineceğim. Bildirim atacağım. O bildirimden nasıl geldiğini göstereceğim. Bir kez daha aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz gibi böyle sekmeler halinde, şöyle sayfalar halinde hızlı ayarları buradan yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada baktığımızda yeni bir şeyler var mı? Tabii ki var. O da mesela burada performans modu var. Telefonda yeni modlar geldi. Oyun modu vesaire. Yani çözünürlüğü düşüren modlar. Çok değişik modlar geldi arkadaşlar. Buradan buranın düzenlemesini yapabiliyoruz. Parlaklık kısmı gördüğünüz gibi aşağı tarafta. Parlaklık konusundan bahsedeyim. Görünmüyor. Note 7'de de görünmüyordu. Ben şikayet etmiştim. Demiştim ki yani çok hızlı bir şekilde erişemiyoruz demiştik. Ama otomatik modda kullanırsanız arkadaşlar telefonun kendisi ayarlıyor ve şöyle göstereyim mesela. Kısacaktır diye tahmin ediyorum. Bazen kısıyor, bazen bak gördüğünüz gibi tık kıstı gördüğünüz gibi. Daha hızlı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yine elinizde de ayarlamanıza rağmen otomatik moddan çıkmıyor. Dilerseniz ben beğenmemiştim. Kontrolü yukarı alabiliyorsunuz. Şöyle buraya taşıyabiliyorsunuz. Eski haline de getirebiliyorsunuz. O konuda da sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen burada baktığımızda buranın düzenlemesini yapabiliyoruz. Buradan düzenle dediğimizde şu anda benim kullanmadığım şeyler burada. Mesela Spotify'ın şeyi vesaire buraya gelmiş. Çok enteresan. Eğer bir uygulama burayı destekliyorsa buradan yukarıya taşıyabiliyorsunuz ve hızlı ayarlar kısmına ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada istediğiniz şeyleri taşıyıp yerlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir diğer nokta tuş düzeni dediğimizde de şöyle değişiklikler yapmanız mümkün. Arkada görüyorsunuz kaç tane yan yana simge olsun onu seçebiliyorsunuz. Ve yine yukarıda bir ara kısmı var. Her yerde bir arama isteği size uyandırıyor telefonlar arkadaşlar. Bu sistem sayesinde bir şeye hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha kullanışlı bir hale getirmişler. Hemen geri dönelim isterseniz. Buradan üzerlerine bastığınızda hızlı ayarla, hiç ayarların içine girmeden buradan kontrol edebiliyorsunuz neler olup bittiğini. Mesela fenere geldiğimizde burada fenerin seviyesini 1'den 5'e kadar arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yine güzel bir düşünülmüş özellik arkadaşlar. Konumunu yine buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Daha detaylı bir şekilde yine alt taraftan erişebiliyorsunuz. Güç tasarrufu modunun buradan yüksek yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada performans modunda ne gibi özellikler? Oyun, eğlence, yüksek performans, optimize edilmiş, yani sizin ayarlarınızı neler yaptığınıza bakarak kendisi bir optimize yapıyor ve pil performansını biraz da etkiliyor arkadaşlar. Birazdan yine pil performansını ayrı bir şekilde değineceğim. Always on'u açıp kapatabiliyorsunuz vesaire. Güzel olmuş bana sorarsanız. Biraz da sade, güzel, hoş bir bildirim paneli olmuş. Renkler vesaire güzel. Hemen ayarlara girelim. Ayarlarda ne gibi yenilikler var? Yine dediğim gibi Note 7'deki ile aynısı ve şunu ben yine eleştirmiştim. Her şey iç içe arkadaşlar. Biraz karışık. O yüzden burada arama tuşu yine bizim karşımıza çıkıyor.
Baktığımızda bağlantı seçeneklerinde yenilikler var mı? Hemen kısaca bir bakalım. Burada çok fazla bir yenilik bizleri karşılamıyor. NFC ödeme sistemi var. Şu anda telefon içerisinde Android Pay sistemi de var. Android Pay yüklü bir şekilde geldi. Sesler ve titreşime baktığımızda çok fazla değişiklikler yok arkadaşlar. Bu arada Android Pay sadece bu ROM biraz bir yurt dışı ROM'u, İngiltere ROM'u, o yüzden geldi arkadaşlar. Türkiye'de zannetmiyorum sunulacağını. Bildirimleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hangi uygulamadan bildirim gelsin ya da gelmesin. Geri gelecek olursak ekran kısmında parlaklık, otomatik parlaklık ve mavi ışık filtresi, bu sayede okuma modunu alabiliyorsunuz. Bu Note 3'te vardı. Note 7'de kaldı, Note 5'te kaldırdılar. Note 7'de yok. Note 7'de sonra tekrar getirdiler. S7'de yoktu ve şimdi tekrar getirdiler arkadaşlar. Değişik kafalar yaşıyorlar. Burada bakın çok önemli bir nokta. Ekran modu var. Buradan nasıl bir ekran performansı almak istiyorsan buradan ayarlayabiliyorsunuz ve kendi ayarlarınızı da yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Ve ekran çözünürlüğü normalde Full HD'de geldi. Ben 2K'ya çıkarttım. Belki eğer Full HD'de kullanırsanız pil performansında çok ciddi bir şekilde artış yaşayabilir. Ben ama 2K'ya çıkarttım. Yani 2K bir ekranımız varken niye Full HD kullanalım? Ama Full HD'ye düşürdüğünüzde daha iyi bir pil performansı alıyorsunuz. Pil performansından bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Çünkü meraklandığınızı düşünüyorum. Şu anda 43 oldu baktığınızda. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar kısaca. Şu anda ben 2K'da kullandığım için çok bir fark hissetmedim. Çok minnacık bir pil performansı daha iyi arkadaşlar. Ama Full HD'de muhtemelen ciddi bariz bir fark hissedeceğinizi düşünüyorum. Ama ben 2K'da kullanıyorum ve öyle büyük bir pil performansı farkı görmedim arkadaşlar. Ama bu sürüm için söylenen nokta pil performansında iyileştirmeler oldu. İşte yazı tipini, yazı boyutunu buradan ayarlayabiliyoruz. Simge boyutlarını değiştirebiliyoruz. Simgelerin etrafının çerçeveli ya da çerçevesiz olup olmamasını buradan ayarlayabiliyoruz. Çok fazla detaylar var. Always On'a birazdan değineceğim. Edge ekranında çok hafif güncellemeler var. Çok fazla bir şey yok. İşte LED gösterge, ekran zaman aşımı, bunlar klasik şeyler. Bunlar zaten vardı. Edge ekranına bir bakalım. Ben kullanmıyorum arkadaşlar Edge ekranını. Çok kullanışlı bulmuyorum. Ben gerek duymuyorum açıkçası. Acayip farklı değişiklikler yok. Şöyle paneller kısmında birkaç yine yeni özellikler gelmiş. Biraz temalarda biraz değişiklik var arkadaşlar. Onun dışında fazla bir değişiklik yok. Onun haricinde Always On ekranında yine değişiklikler var. Hemen Always On özelliğinden bahsedelim. Ne gibi yenilikler getirdim. Düzenle kısmına geldiğimizde burada zaten bunlar Always On güncellemesiyle gelmişti S7'ye bir önceki güncellemede, 6.0 güncellemesinde. Ama bu güncellemeyle birlikte bizim karşımıza şu özellik geldi. Kapattığımız ekranı arkadaşlar Always On açıldı ve açılınca burada tüm bildirimleri görebiliyorsunuz burada hızlı bir şekilde ve üzerine iki kez tıkladığınızda tık ekranı açıyor arkadaşlar. Bir nevi çift tıklama özelliği var orada. Yani bir bildirim geldiyse oraya çift tıkladığınızda açabiliyor. Note 7'de vardı ama S7 Edge'e sadece bu güncellemeyle geliyor arkadaşlar. Bu fotoğrafı ben kendim yaptım. Bu eski güncellemede mevcut arkadaşlar. Bunu kendiniz de istediğiniz fotoğrafları koyabilirsiniz. Bu özelliği ben çok severek ve yararlı bir şekilde kullanıyorum. Aynı zamanda orada bir müzik çaldığında yine üzerine iki kez tıkladığınızda müziği oradan kontrol edebiliyorsunuz. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Benim en çok istediğim özelliklerden birisiydi. Always On'un zaman ayarını vesaire eski güncellemede zaten yine yapabiliyorsunuz.
Bu şekilde bu kısımda arkadaşlar. Geri gelecek olursak duvar kağıdı temalar kısmından klasik temalar, buralarda yine değişiklikler var. Yazı tipinde değişiklik olduğunu söylemiştim. Mesela görüyorsunuz Samsung temalar kısmı yazı fontu değişmiş durumda. Genel anlamda bir değişiklik var. Ayarlar kısmı ciddi anlamda yazı fontlarında değişiklikler söz konusu. Hoşuma gitti sayılır arkadaşlar. Fena değil. Yavaş yavaş alışırız bu duruma zaten. Gelişmiş özelliklere baktığımızda bunlar yine vardı ama farklı şeyler eklenmiş mi eklenmemiş mi bakalım. Oyunlar kısmı yok, farklı bir şey yok şu anda. Hızlı aramalar bunlar vardı. Çoklu pencere özelliği çok enteresan yine özellikler var. Biraz yani çok küçük temasal değişiklikler var arkadaşlar, öyle diyeyim. Çoklu pencere açtığınızda. Onun haricinde buraya baktığımızda yeni olarak video geliştirici bölümü var. Bu Note 7'de vardı sanırsam. HDR video ekranına, HDR bir ekrana sahipti Note 7 ve böyle bir özellik vardı. Bu telefonu koymuşlar. Daha parlak ve daha canlı renklerin keyfini çıkartmak için videolarınızı görüntü kalitesini arttırın tarzında. Ben videoların doğal rengiyle olmasını sevdiğim için bu özelliği aktifleştirmedim. Ama siz Samsung'un da dediği gibi daha parlak ve daha canlı renkler istiyorsanız bu özelliği açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geri çıkalım bakalım burada neler var. Farklı bir şey yok açıkçası. Hemen alt tarafta cihaz bakımı kısmı var. Buradan RAM, pil, depolama hepsini buradan kontrol edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir arayüz bizi karşılıyor. Note 7'de de yine bu şekildeydim. Şimdi teker teker bakacağız ve bize telefonumuzun durumunu gösterecek. Burada yüzde kaç olduğunu, %100 durumdayız. Tabii ki yani bizim telefonumuzun %100 olmama gibi ihtimali yok arkadaşlar. Pil performansına bakalım ne gibi durumda. %42 kullanım özellikleri öğreniliyor. Ciddi bir cümle. Bizi korkutuyor açıkçası. İleride neler öğrenecek bakalım. Öğrenerek sizin daha iyi pil performansı sağlaması için arkadaki uygulamaları kendisi güç tasarrufunu alabiliyor. Buradan yine kendiniz güç tasarrufu yapabiliyorsunuz. Full HD ekranı düşürüyorsunuz, parlaklığı azaltıyorsunuz vesaire. Bunlar Note 7'de vardı. Şöyle özelleştir diyelim mesela. Gördüğünüz gibi ekranı 720p'ye çekebiliyorsunuz. 2K'ya çıkartabiliyorsunuz. Ve burada kaç dakika kazandığınızı size söylüyor. Buradan işte parlaklığı arttırıp azaltabiliyorsunuz. CPU'yu sınırlayabiliyorsunuz vesaire. Bayağı özellik yapmanız mümkün. Şu an ben güç tasarrufunu almayacağım arkadaşlar. Gelişmiş ayarlar kısmına geldiğimizde de işte güç monitörüm, hızlı şarj özelliğini buradan açıp kapatma ihtimaliniz mümkün arkadaşlar. Hemen geri gelecek olursak bu kısım bu şekilde. Performans modu kısmında oyun, eğlence ve yüksek performans. Şu anda optimize edilmiş kullanıyorum ama eğer yüksek oyun oynayacaksanız yüksek performansa getirdiğinizde CPU'nun gücünü arttırıyor. Bir nevi bir overclock seçeneği gibi düşünebilirsiniz. Mesela burada yine enteresan enteresan özellikler bize sunulmuş durumda. Hemen geri gelecek olursak arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde ayarlar bulunuyor. Kayıt yerine bakalım. Burada yine değişiklikler söz konusu. Ne kadar yer kapladığını, neyin ne kadar yer kapladığını buradan görebiliyoruz. RAM miktarına gelecek olursak arkadaşlar, bu arada elimde ağrıdı benim yavaş yavaş. RAM miktarı buradan denetlesin bakalım ne kadar RAM kullanıyoruz. 4 GB RAM'in 2.4 GB'ını kullanıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 1.1 GB yerimiz var. Bence RAM artışı biraz olmuş gibime geldi. Şöyle temizlediğimizde aslında 9 MB'lık bir şey kullanıyor. Belki ses kaydından dolayı olabilir. Yaklaşık 2 GB'a yakın bir kullanım sağlıyor arkadaşlar RAM miktarında. Hemen şöyle geri gelelim temizledikten sonra 2 GB evet arkadaşlar. Ve bu şekilde cihaz güvenliğini buradan ayarlamanız da mümkün. İçerisinde kendi güvenlik uygulaması da geliyor telefonun.
Hemen uygulamalar kısmı var. Buradan uygulamalara izin verebiliyorsunuz. Hanginin ne izin alıp almadığını görebiliyorsunuz. Kaç tane uygulama yüklü falan. Bunların hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar kısaca. Kilit ekranı güvenlik kısmına geldiğimizde burada parmak izini vesaire ekleyip kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir şey görmedim ben içerisinde. Hemen geri gelelim. Burada parmak izlerinin yerine Samsung Pass bölümü var. Burada siz parmak izinizi Samsung'a kaydettiriyorsunuz ve bazı uygulamalarda internette gezinirken kaydettiğiniz şifreleri Samsung diyor ki parmak izini kaydetmek ister misin? O daha rahat giriş yaparsın. Burada izin vermesini sağlıyor. Bu da yeni gelen değişik özelliklerden bir tanesi. Hoşuma gitmedi değil yani, yararlı bir özellik arkadaşlar açıkçası. Onun haricinde aşağı doğru indiğimizde farklı bir şey yok. Diğer güvenlik ayarlarına baktığımızda öyle yine aman aman farklı bir kısım yok arkadaşlar. Hemen bir geri gelelim ve burada Cloud hesaplar bölümü var. Burada yine sade, çok fazla bir değişiklik yok. Ve dediğim gibi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Genel yönetim, dil giriş kısmı, buradan baktığımızda sanal klavye ayarlarına baktığımızda buradan hemen şöyle Samsung'un klavyesinde değişiklikler var. Onu göstereyim arkadaşlar. Klavye düzeni değil de, evet, klavye düzeni doğru kısımdayız. Klavyede değişiklik var arkadaşlar. Yine Note 7'de kullanılan klavyede burada kullanılıyor. Boyutunu vesaire ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine klavyede rahat kullanışlı bir klavye. Ben Samsung klavyesini açıkçası beğeniyorum arkadaşlar. Burada işte fiziksel klavye var. Bunun tam ne işe yaradığını çözemedim ama muhtemelen Samsung'un bir ek aparatı var. Onun için olabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde yine buradan sıfırlama kısmını buraya koymuşlar mesela telefonu. Tarih saat ayarını yapabiliyoruz ve güzel bir seçenek olarak da otomatik tarih saatte Türkiye saatini güncellemişler arkadaşlar. Artık +3 olarak Avrupa İstanbul olarak seçilmiş durumda. Bunun da güncellenmesi hoşuma gitti açıkçası. Aşağı doğru geldiğimiz yazılım güncelleme kısmını buradan yapabiliyoruz. Manuel indir deyip kontrol edebiliyoruz yazılım güncellemesi var mı yok mu diye arkadaşlar. Hemen geri gelecek olursak arkadaşlar bu kısım bu şekildeydi. Geliş seçeneklerini ben aktifleştirdim. Siz de kullanabilirsiniz isterseniz. Hemen çıkalım. Evet, bayağı arkada uygulama açmışız bu arada. Arkada uygulama açmış demişken hemen şöyle uygulamalara bakalım ve arkadaki uygulama sekmesinin nasıl değiştiğini görelim. Telefon kısmı güncellendi. Rehber güncellendi. Mesajlar güncellendi. İnternet tarayıcısı güncellendi. Biraz yavaş açıyor gibime geldi. Ve gördüğünüz gibi kartlar daha büyük. Şu kadardı eskiden. Şimdi bu kadar olmuş durumda. Ve daha rahat nerede ne yaptığınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz da aşağıdayken, yani tek elle kullanırken daha rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Veya tümünü kapat yazısı yine değişmiş durumda. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ve çift ekran özelliğini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da buradan açtığınızda çift ekranı da hemen göstereyim. Şöyle biraz güncellenmiş bir çift ekran ve mesela dosyalar kısmında bu çift ekran yapıyor. Çok enteresan. Tarayıcıda vesaire güzel çift ekranı kullanabiliyorsunuz. Hoşuma gitti. Mesela yine küçültme şansınız var. Şöyle bir küçültme daha yapıp böyle ekranda gezdirebiliyorsunuz. Bunlar vardı ama biraz tasarımsal değişikliklere uğramış. Hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu uygulamalarda yine temalarında değişiklikler söz konusu arkadaşlar. Hemen arama kısmında bir değişiklik var. Onu da göstereyim. Mesela hemen buradan birini aramaya kalktığınızda arkadaşlar temada bir değişiklik var. Şu anda görüyorsunuz. Arkası renk değiştiriyor.
Gerçekten güzel, hoş olmuş. Ya eskiden böyle şeydi, şu an rengini çok beğendim ben. Şu lacivertin tonunu çok fazla beğendim. Burada bekletme tuşunu falan yerlerini değiştirmiyor. Burada hızlı bir şekilde beklet yok. Bazen ekran suratınızda kapatabiliyordunuz, bekletmeyi alabiliyordunuz. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bu kısımda bu şekilde aramalarda yine bir değişiklik söz konusu arkadaşlar. Mesajlarda vesaire yine değişiklikler var. Bir değişiklik nerede? Kamerada. Hemen kamerayla biraz oynamaya başlayalım. Kamerada yine temasal biraz değişiklikler var arkadaşlar. Yüz güzelleştirmeyi arka kamerada kullanabiliyoruz. Yukarısı biraz daha sadeleştirilmiş durumlarda. Ayarlara baktığımızda çok fazla yenilik yok. Şöyle hemen size de göstereyim merak ediyorsunuz diye arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Yine çok fazla değişiklik yok arkadaşlar. Evet, ayarlarında çok fazla bir değişiklik yok. Kalitede herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim fotoğraf kalitesinde. Profesyonel mod yine simgelerde biraz değişiklikler söz konusu. Bakalım başka burada yeni bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi simgelerde değişiklikler var. Sağdan sola kaydırdığımızda efektler karşımıza çıkıyor. Bu efektler yardımıyla da farklı fotoğraflar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şeyi açmak istediğinizde, ön kamerayı açmak istediğinizde artık home tuşuna çift tıklamanız yeterli arkadaşlar. Ve ön kamerayı bu şekilde açabiliyorsunuz. Ve hop elime algıladı o sırada. Düşünün o kadar. Ve burada yine bir değişiklik, öyle çok büyük bir değişiklik yok. Hash'leri buradan aktifleştirip kapatabiliyorsunuz. Yine ön kamerada bazı özellikler söz konusu. Ön kamerada yine filtreler söz konusu. Bu arada yanlışlıkla filtreyi açtık bir ara. Yani ön kamerada çok fazla bir değişiklik yok. Veya şöyle parmağınızı kaydırarak ön kamerada değişiklikler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine yeni gezen özelliklerden bir tanesi. Video kaydını yine buradan yapmanız mümkün arkadaşlar. Kameradan sonra bir de galeriye bakalım arkadaşlar. Galeride ne gibi değişiklikler var hemen onu bakalım. Burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç yine simgesel değişiklikler söz konusu. Baktığımızda öyle aman aman fazla bir değişiklik de yok arkadaşlar. Siz telefonu ilk kurduğunuzda şu şekilde karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şöyle zoom'a girdiğinizde düzeltebilirsiniz bu sorunu ya da daha fazla zoom'a girebiliyorsunuz. Bunlar zaten vardı. Çok fazla galeride de bir değişiklik yok arkadaşlar açıkçası. Sadece biraz simgesinde değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle mesela bir takım kendi uygulamalarında değişiklik var. Dosyalarım kısmına geldiğimizde yine burada bir değişiklik olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çıkalım hemen dosyalarımdan. Yine burada saat kısmında yine değişiklikler söz konusu arkadaşlar. Biraz daha farklı bir saat arayüzüyle karşılaşıyoruz. Yine baktığımızda takvim kısmında bir değişiklik var arkadaşlar. Hemen şuradan takvimi de açmak gerekirse gördüğünüz gibi takvim kısmında yine değişiklikler söz konusu. Hava durumunu vesaire yazıyorlar ve yine yazı tipinde değişiklikler söz konusu ve daha farklı bir takvim bizleri karşılıyor arkadaşlar. Burada takvimden çıktığımızda da yine bu şekilde arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar buradan bildirim kısmından da bazı bildirimlerin nasıl geldiğini göstereyim. Bildirim geldiğinde bu şekilde karşımıza çıkıyor ve şöyle yavaşça kaydığımızda ayarlarına erişebiliyoruz o bildirimin ve hızlı bir şekilde kaydığımızda silebiliyoruz. Mesela birkaç bildirim geldiğinde alt alta geliyor. Bir kategoride böyle toplanıyor. Çok derli toplu yapmışlar bildirim kısmını. Zaten Android 7.0'la bildirimler gerçekten iyileştiriliyor ve şu anda ben bildirimleri beğendim. Fazla örnek gösteremiyorum maalesef ama bildirimlerin de iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde silerek de bildirimi kaydırabiliyoruz ve animasyonlar falan da gerçekten hoşuma gitti. Yani evet arkadaşlar, Android 7.0 güncellemesi bu şekildeydi. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur.
Elimden geldiğince değişiklikleri sizlere aktarmaya çalıştım ve ben güncellemeyi sevdim arkadaşlar. Çok beğendim. Zaten uzun zamandır da beklediğim bir güncelleme oldu. Pil performansında eğer 2K'da kullanmaya devam ederseniz herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Full HD'ye çekerseniz ciddi bir artış yaşayacağınızı tahmin ediyorum. İkincisi kendi genel performansında yine çok büyük bir farklılık göremedim. Çok az bir iyileştirme söz konusu arkadaşlar. Onun haricinde arayüzü ben beğendim. En azından bir farklılık olması için de benim hoşuma gitti. Yani yeni bir telefona geçmiş havası yaşadım şu anda. Uzun süre telefonu değiştirmek istemiyorsanız bu güncellemeyi yapmanızı tavsiye ederim. Ve güncellemeyi ben beğendim. Güncellemeyi arkadaşlar yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Benim söylemek istediklerim de şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi güzel, hoş bir güncelleme olmuş. Bakalım Samsung Galaxy S8'de bizi nasıl bir arayüz karşılayacak hep beraber göreceğiz. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Bu güncelleme hakkında sorularınız varsa hemen aşağı taraftan bana iletebilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Arayüzü beğenip beğenmediğinizde şuradaki ankete tıklayarak bizlere bildirebilirsiniz. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.